Emek kesimiyle devam ediyoruz. İş cinayetlerinde Türkiye gerçeği rakamlarla ortaya kondu. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin raporuna göre Ocak ayında en az altmış sekiz işçi yaşamını yitirdi. Taşeronlaşmanın en fazla olduğu madencilik ve inşaat iş kollarında ölümlerin de fazla olması iş cinayetlerinin nedenini ortaya koydu.
Bu işin kaderidir.
Ocak ayında en az altmış sekiz işçi yaşamını yitirdi. Güvencesiz çalıştırma ve ihmaller zincirinin neden olduğu iş cinayetlerini İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi raporlaştırdı. Zonguldak Kozlu'da taşeron firmanın ihmali sonucu yaşamını yitiren sekiz maden işçisi, Çalışma Bakanı Faruk Çelik'in ihmal olduğunu kabul ettiği Gaziantep'teki patlamada ölen dokuz işçi ve daha birçok iş cinayeti raporda yer aldı.
Güzel öldüler.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi üyesi Ercan Zincir ölümlerin sebebini anlattı.
En başta gelenlerden biri taşeron çalışma sistemi. İkincisi iş güvencesi. Taşeron çalışma sistemini biliyorsunuz. Esnek çalışma saatleri, düşük ücretle çalıştırma. Yani mümkün olduğunca bir işçinin emeğini son haddesine kadar kullanmaya çalışıyorlar. Bir işçi birkaç işçinin işini yapabiliyor. Bunlar var.
Rapora göre ölümlerin en fazla yaşandığı iş kolu madencilik. Sadece Ocak ayında on altı maden işçisi yaşamını yitirdi. İş cinayetlerinin en çok yaşandığı ikinci iş kolu da inşaat sektörü. altmış sekiz ölümün on beşi inşaat, onu ise metal sektöründe yaşandı.
Taşeron çalışmanın en fazla olduğu iki sektörden bahsediyoruz şu anda. Ya bu zaten neden bu sektörlerde bu kadar ölüm oluyor? Onun cevabı zaten bu. Bu nedenle biz üstüne basa basa bunun cinayet olduğunu söylüyoruz.
İzmir'de